Şerbeti severler. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti dizisinin merakla beklenen yetmiş ikinci bölümünde neler olabileceğini konuşacağız. Doğa ve Fatih'in ilişkisi büyük bir sınavda. Son bölümde yaşanan tartışmalar, aralarındaki gerilimi iyice artırdı. Özellikle Doğa'nın kendi ayakları üzerinde durma kararlılığı Fatih'le aralarındaki dengeyi nasıl etkileyecek? Tahminimce, Doğa bu bölümde daha cesur bir adım atacak ve belki de Fatih'ten bir süreliğine uzaklaşmaya karar verecek. Kıvılcım ve Abdullah arasındaki gizli ittifak. Kıvılcım'ın güçlü ve kararlı duruşu, Abdullah'ın dikkatini çoktan çekmişti. İkisi de aileler arasındaki krizleri yönetmek konusunda daha stratejik davranmaya başlıyorlar. Belki de bu bölümde aralarında bir işbirliği gelişebilir ve aile içi dengeleri kökünden sarsacak hamleler görebiliriz. Umut ve Sıla'nın ilişkisi nereye gidiyor? Umut'un, Sıla'ya olan duygularında gelgitler yaşadığı açık. yetmiş ikinci bölümde, ikili arasında bir yüzleşme yaşanabilir. Umut, kendi iç çatışmalarıyla mücadele ederken, Sıla belki de bu ilişkiye devam edip etmeyeceği konusunda zor bir karar verebilir. Ömer ve Nursema cephesinde yeni gelişmeler olabilir mi? Ömer'in Nursema ile ilgili planları hala tam olarak netleşmedi. Bu bölümde belki de Ömer, Nursema'ya olan ilgisini daha açık bir şekilde göstermeye başlar ve ilişkileri derinleşebilir. Fakat, Nursema'nın tereddütleri de bu ilişkiyi zorlayacak gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş ikinci bölümü hakkında bizim tahminlerimiz bu şekildeydi. Sizce yeni bölümde neler olacak? Yorumlar kısmında sizin teorilerinizi de mutlaka bekliyorum. Ayrıca, yeni bölümleri ve diziye dair gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videomuzu